Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün inanılmaz derecede müthiş bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü bugün dev iki aracın kapışması var. Bugün iki aracın mazot kapışması var arkadaşlar. Kim ne kadar yakıyor bugün göreceğiz. Aynı yolu aynı mesafeyi gideceğiz ve Actros mu Kenworth mu kim daha az yakıyor göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritada bu kadar aşağı doğru gideceğiz. Buradan 161 kilometrelik bir yol. Önce gidip mazot alacağız, ondan sonra yola çıkacağız. Ben şansımı, ben hakkımı Kenworth'tan yana kullanıyorum. Ben diyorum ki Kenworth daha az yakar. Sizler de şu anda videonun burasındasınız ve alta yorumlara yazın kim kazanır, Kenworth mu, Actros mu? Videonun sonunda da öğreneceksiniz zaten. Bu arada bu videonun bir özelliği var. Bana bazen eleştiri yapanlar oluyordu. Hani para bile kazanamıyorsun falan diyenler. Hani param genelde az görünüyor ya benim. Onlara gelsin bu video. İstediğim zaman 0 kilometre en yüksek iki aracı alabiliyormuşum demek ki. Ben sadece hani orada paranın yüksek görünmesi, güzellik anlamında falan yüksek görünmesi çok saçma geliyor. Yani hani bazen parayı yükselttim de videoda yüksek görünsün, öyle şeylere girmiyorum. İhtiyacım olduğunda gidip oynuyorum, hemen arabamı alıp geliyorum. Yani bu video biraz da onlara gelsin. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, yola çıkalım. Bence Kenworth daha az yakar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Cidden her yoruma bakacağım. Cidden merak ediyorum. Bakalım kim daha iyi bilecek, kim bilemeyecek. Bence bu video bir like daha hak etti diye düşünüyorum. Cidden uğraştıran bir video aslında. Actros güzel araç fakat şöyle bir şey var. Ben Kenworth'un kazanacağına inanıyorum. Çünkü Kenworth'te inanılmaz derecede bir yakıt tasarrufu ve hızlanma olayı var. Actros yani mesela şöyle 127, 129 falan böyle yavaş yavaş gidiyor ya. Kenworth biraz daha hızlı gidiyor. Onu söyleyeyim. Zaten birazdan Kenworth'u da kullandığımda aynı zamanda hızlanma olaylarını falan da göreceksiniz. Hız testi aslında. Bir yandan da hız testi bu. Kim daha iyi basıyor falan anlamında. 138, 137'de falan fazla yukarı çıkarken zorlanıyor. Bundan sonrası zorlanıyor. 138'e kadar hızlı geldi. 138'den sonra zorlanıyor mesela. Ama bence tahminime göre Kenworth burada 140'ın üzerine rahat çıkacaktır. 145'in hatta üzerine rahat çıkacaktır. Çünkü Kenworth'te öyle bir potansiyel var arkadaşlar.
Mesela bu 140'a mesela yokuş aşağı inerken çıktı. Lan oğlum şu gişeyi şey yapmayalım, gidip çarpmayalım bir yere ha. Araçları yeni aldım arkadaşlar. 0 kilometre. Bunu satıp Kenworth falan almayacağım. Şu anda Kenworth'u da aldım. Actros'u da aldım. İkisi de benim yani. Benim oyun oynamaya fazla zamanım olmuyor. Video dışında fazla oyun oynamıyorum. Bas lan. Yani geldik işte, yavaşlayalım şurada. Gidip kaza yapmayalım, sonra başımıza bela almayalım ha. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İleri sarmayın. Emek veriyoruz o kadar, bari biraz karşılığını alalım. Dün ETS 2'de Kirkenes'e gittim arkadaşlar. Yani bayağı bir zevkli oldu yalnız. Ben bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Video çekmedim. Hani bir keşfe gittim, bakalım ne oluyor ne bitiyor diye. Benden çok isteniyor aslında Kirkenes. Abi in falan diye. Gittim. Yani bayağı güzeldi. Yani kalabalık falan. <laughs> Yol verme kavgaları falan oluyor. Çok iyiydi yani bayağı. Ben beğendim yani Kirkenes madeni. İlk kez inme fırsatım oldu. Hep izliyorum ama fırsat ilk kez bulduk. Belki ileride videolarda gelir. Lan geldik lan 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 lan. Abi tırı devireceğiz ya. Şimdi bakalım arkadaşlar ne kadar yakmış. 1156. Ben bu kadar beklemiyorum. Yani biraz fazla yaktı sanki ya. 47'de şey ya. Neyse şimdi diğer araca geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda da yanımda Kenworth var. Merakla beklenen dakikalara yaklaşıyoruz. Yarışın sonucu birazdan belli olacak. Bakalım Kenworth mu alacak yoksa Actros mu alacak? Hemen böyle benzinliğe girelim. Buna da yakıtını alalım. Fullleyelim deposunu. Ve buradan aşağı basalım arkadaşlar. Bunun dönüş açısı Actros'a göre daha genişten alıyor. Çünkü bu biraz daha uzun, kamyon gibi. Arkası biraz daha uzun olduğu için. Bakın şimdi hız testine de bakacağız ya aynı zamanda. Abi bak nasıl çıkıyor. Bak 120 uçarak çıktı. Hatta 130'a bile. Actros buralarda yavaşladı. Bak bu hala devam ediyor. Görüyorsunuz. Oğlum bu 150 bastı lan. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi bu Actros'tan da hızlı arkadaşlar. Actros'un belli gelebileceği yer 138, 139, hatta zorlasan 140 kilometredir. Bununki 151'e çıktı. Bak şu anda hiçbir etkene bağlı olmadan, yani şu anda sadece gaza basarak 151 gördüm. Actros'ta 138'e 130, hadi 140 olsun. 140'a çıktı. Bu 150'lerde geziyor. Bunun şeyi daha yüksek yani. Uçuyor bes. Uçuyor resmen. Ben Kenworth'u de severim yani. Kenworth gerçekten de sağlam bir tır yani. Yeni başlayanlar için alınması gereken tırlardan bir tanesi. Biri Actros, biri bu. Çünkü bunlar mazot yakmaz. Bunlar fazla zarar yapmaz yani. Baya bir yol gidersiniz bir depo benzinle. Actros, Kenworth. Volkswagen falan biraz fazla yakıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben.
Ve gişelere geldik. Hemen şöyle yavaşlayayım ben biraz. Kaza falan olmasın. Demin parmağımı durdur butonuna çarptı da. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Geldik arkadaşlar, az kaldı. Lan geçtik lan geçtik. Şimdi aniden dönsem devireceğiz aracı. Şöyle döneyim de. Buna biraz haksızlık oldu ya. Şu ileri gelin, kontağı kapatıp boşta gideceğim. İnşallah gidebilir oraya kadar da. Ben kontağı kapatayım bakalım gidecek mi oraya kadar. Haksızlık olmasın çünkü fazla biraz aşağı gittik. Fazla oldu. Lan durdu lan. <laughs> Bakalım ne kadar yakmış arkadaşlar. Beklenen an geldi. Deponun olduğu yere gidiyorum ve 1095. Evet, Actros'u geçti arkadaşlar. Actros hem hız konusunda hem yağ yakım konusunda Actros 47 yakmıştı. Bu da daha az yakmış. 27 idi galiba. Yani Kenworth daha iyiymiş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Bugünkü videonun sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.